Vallahi senden korkulur dede. Şeytana pabucunu ters giydirirsin.
Bunca yıllık kasap koyun oldu can derdine düştü. Mecburdum bunu yapmaya. Başka çare mi var? Bir de bana kızıyorsun.
Şahin! Mirza! Çıkın lan dışarı.
Birader bir sakin olsana sen.
Ben sakin olayım lan.
Sakin ol.
Karım içeride lan, karım.
Sakin ol. Birader karın marın yok burada.
Bana bak lan. Başınıza bela olurum. Karım içeride, alıp çıkacağım lan. Çekil.
Nereye gidiyorsun koçum?
Koçum bak arkadaşa da söyledim. Karımı alıp çıkacağım, tamam mı? Ayşe! Ayşe!
Hey hey hey, ne oluyor oğlum? Hane lan burası. Ne biçim giriyorsun sen içeri?
Hane mi lan? Başlatma lan hanene. Karım nerede lan? Karım nerede?
Sen var ya, bu sefer çok oldun.
Lan!
Bırak! Çekil! Hey bırak!
Dur. Bu sefer bana bırakın.
Çık! Hangi karın oğlum? Hangi karın? Ayşe seninle resmen boşandığını söyledi bana. Karın marın değil o senin. Ayşe artık özgür bir kadın. İstediği yere gider, istediği kişiyle gider. Hatta ne biliyor musun? İstediği kişiye aşık bile olur. Sana ne?
Lan! Ne diyorsun lan sen? Karım nerede lan? Karım nerede lan? Nereye sakladınız karımı? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni.
Bırak onu! Bırak dedim. Zaten Ayşe'yle artık evli değilmişsin. Damatlık hakkını da kullandın. Söyle bakalım. Buraya niye geldin? Ayşe'yi almaya mı?
Evet, Ayşe'yi almaya geldim. Nerede karım? Ne yaptınız karıma?
Ben onun dedesiyim. Torunuma ne yapabilirim ki? Ayşe senden kaçtı buraya geldi. Burası Ayşe'nin evi.
Bana bak. Burası Ayşe'nin evi mevi değil. Ayşe buraya kendi isteğiyle gelmez. Ne yaptınız lan karıma? Ayşe! Ayşe! Ayşe ben buradayım.
Hayır, sakın, sakın, sakın.
Ayşe.
Sakın Ferit, sakın, sakın, sakın.
Ne sakın?
Ayşe bu odada değil.
Niye kilitli o zaman bu oda?
Bak, Ayşe bu odada değil dedim sana. Eğer bu odaya girmeye kalkarsan o adam seni vurur ve bu evden sağ çıkarmaz.
Sonra uyarmadı deme.
Nereye sakladınız karımı? Karım nerede lan? Nerede saklıyorsunuz karımı? He? Ayşe! Bak size son kez soruyorum. Nerede benim karım? Nereye sakladınız karımı?
Ferit?
Ayşe. Ayşe çok şükür. Çok şükür. İyisin değil mi? Sana bir şey yapmadılar.
İyiyim ben, iyiyim.
Tamam, seni almaya geldim. Hadi gidelim.
Kendi isteğimle geldim ben buraya. Kimse beni buraya zorla getirmedi.
Ne demek kendi isteğinle geldin? Ben bu adamdan nefret ediyorum. O adam benim dedem değil demedin mi bana? Şimdi ne değişti? Hadi gel evimize gidelim hadi.
Ferit, burası annemin büyüdüğü ev. Annemin odası. İçeride anneme ait eşyalar var. Annemin kokusu var bu evde. Hissediyorum. Sen evimiz diyorsun ya. Ben o eve ait hissetmedim hiç kendimi. Yabancı hissediyordum. Yalnız hissettim.
Olur mu öyle şey? Ben varım ben. Yalnız değilsin.
Ben burada kalmak istiyorum.
Duydum birader hadi.
Bunlar değil mi? Sen kendi isteğinle burada kalmak istemezsin. Bunlar zorluyor değil mi seni? Hı? Bunlar korkutuyor seni. Korkma, korkma canımın içi korkma ben buradayım. Kim bunlar? Gel, gel gidelim. Hadi evimize gidelim hadi.
Gitmek istemiyorum Ferit. İstemiyorum Ferit. Seninle Antakya'ya dönmek istemiyorum. O konakta, ailen de kabus gibi çöktüler üzerime. Senle ben olamadık biz, anla. Ben seninle dönüştüm Ayşe'yi sevemedim. Bitsin artık. Bırak beni artık, bırak. Ailene dön. Eski düzenine dön lütfen.
Pişman olacağın şeyler söyleme, yapma. Hadi gidelim lütfen.
Ben burada kalmak istiyorum.
Ben de izin vermiyorum.
Senden izin istemiyorum.
Tamam, tamam. Canımı acıtmak istiyorsun. Acıt. Ne yapmak istiyorsan yap. İstediğini söyle. Vur, kır, parçala, ne yaparsan yap. Ama benimle gel. Lütfen. Hadi gidelim evimize, hadi. Bırakmayacağım seni burada.
Canın acımasın artık Ferit. Acımasın canın. Git, ne olur git.
Bak anla artık, niye anlamıyorsun? Anlamak bu kadar zor değil. Biz birbirimiz için yaratılmamışız Ferit. Sen bana iyi gelmedin. Ben de sana iyi gelmedim. Şimdi git lütfen. Git.
Ayşe,
Git.
yapma.
Git.
Tamam. Gideceğim. Ama bekleyeceğim seni. Sen nasıl istersen öyle olsun. Canın sağ olsun.
Babacığım diye mektuba başlayayım isterdim ama sen bu kelimeyi değil, insani hiçbir sıfatı hak etmiyorsun. Sen sadece kendi çıkarları olan, bu çıkarları için kendi öz kızını bile harcayan acımasız birisin. Senden nefret ediyorum. Kızım Ayşe'nin senden uzakta büyümesi için elimden geleni yapacağım. Senin yüzünden onun bir damla yaşı akarsa öteki dünyada bile iki elim yakanda olacak. Bunu asla unutma.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden.
Sakın kızıma yaklaşayım deme. Çünkü sen birine yaklaşırsan ona ancak bela ve gözyaşı getirirsin. Allah sevdiklerimi senin şerrinden korusun. Allah yavrumu senden korusun.
Aşk bugün öldü, Yol varamaz düğüne.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.